Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte acı tatlı
Ve
eşki yapıyoruz. Cezamız da budur.
Pul biber yani.
Evet. Şimdi Evet.
Başlıyoruz. Atıyorum kağıtları. Attım. Alın. Ay ben bunu alacağım. Herkes okuyayım.
Ben bunu.
İlk de sana kaldı.
İlknur İlknur
Son kalan dona kalırmış demiş. Ekşi.
İlknur'a ekşi mi geldi?
Evet.
Ekşi bu.
İlknur. Şimdi
İçmezsen
Bekleyin, hep birlikte içeceksiniz.
Tamam, bekle.
Hiranur sana ne geldi?
Bana acı geldi.
Oo, seninki de şalgam.
Sana da tatlı geldi.
Sevdem, sana da tatlı kaldı. Meyve suyu.
Şimdi ben deniyoruz.
Hadi suyunuz da burada. Pes eden suyunu içebilir. Hadi 3, 2, 1.
Pes eden ama.
Başladı.
İlknur'a.
Bitirdim ben. Ben kazandım. Kazandım.
Hadi bitirmeyene acı biber.
Yine bitir. Çabuk bitir. Tatlı içelim.
Ay pes edeceğim. Ben içmiyorum. Pes ediyorum.
Acı biber yiyeceğim.
Ama son bir yudum kaldı.
Tamam.
Evet.
Kapat burnunu. Heh.
Yine içemeyeceğim mi ya da tuz biber mi yiyeceğim? Hangi?
Evet, bitirdi.
İçemeyeceğim mi?
İçeceğim mi? Hadi. Hayır. İlknur Demek ki pes ediyor.
Hayır.
Evet, ilk. Dur ver, yoksa acı biber yiyecek.
Şey, acı biber dökme. Biraz bırak.
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Sen bırak. Şu an
Sevdem, kimse ceza almadığı için pul biber ellemeyin. Hadi Hızlı hızlı iç İlknur.
Hadi. İlknur hadi. Ya azıcık yudum kaldı zaten. Hadi biraz daha, biraz daha. Pes edecek misin? Ay. Pes edecek misin İlknur? Hadi. Hızlı bir yudum kaldı. Hızlı hızlı.
Dur.
Hadi gırt de. Bir tane daha. Bak son yudum. Su. İlknur su.
İlknur pes etti.
Acı biber.
Suyu ver önce, suyu ver ağzına.
Al.
Biraz su içsin. Dur.
Arkadaşlar İlknur pes etti maalesef bu oyunu
<laughs>
Şimdi acı
Şimdi İlknur'un cezası.
Acı biber.
Acı biber. Birazcık az koyduk. İnsaflı olalım. Al.
Yani şimdi al.
Cezanı yiyeceksin. İlknur dur. Yut. Suyla birlikte yut.
Hadi bakalım. Al sana su.
Şimdi ikinci tura geçiyoruz. Hazırlığımızı yapalım.
Evet.